Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda beşinci sınıfların dördüncü ünitesi olan Games and Hobbies ünitesi ile ilgili sorular çözeceğiz. Gelin beraberce başlayalım. Evet, birinci sorumuzla başlıyoruz. Okuyalım önce yukarıdaki metni. Ee, kısa bir metin var. He is strong. Bakın burada strong kelimesi var. Ee, önemli bir kelime. Strong, güçlü demek. O güçlüdür. He likes helping good people and he can fly. Likes sevmek anlamında. Helping yardım etmek. Kime yardım etmek? Good people, iyi insanlara. İyi insanlara yardım etmeyi sever. Bakın likes burada sevmek demek. Sevmek. And he can fly. Ve o ne yapabilir? Fly, uçmak demek arkadaşlar fly. Ve o uçabilir. İyi insanlara yardım etmeyi sever ve uçabilir. Aynı zamanda da strong, güçlü. Bu karakterimizi e, aşağıdaki seçeneklerden bulmamız istenmiş. Uçabilenden e, yola çıkarak zaten doğrudan D şıkkını e, bulabilirsiniz burada. Bakın burada fly kelimesini yuvarlak içine aldım. Uçmak demekti. Superman aynı zamanda iyi insanlara yardım etmeyi sever ve strong aynı zamanda da e, güçlüdür. Strong güçlü demek. Doğru cevabımız ne olmuş oldu? Denizli'nin D'si. İkinci sorumuza devam ediyoruz. E, bir boşluk doldurma sorusu. İki tane boşluğumuz var bakın burada. Okuyalım cümlemizi. I am interested in. Interested in önemli bir kelime. Hemen yuvarlak içine alıyorum. İlgili olmak demek. Interested in, ilgili olmak. <clears throat> Ben ilgiliyimdir nokta noktayla. So, my hobby is. So, bundan dolayı, bundan dolayı, bunun için gibi bir anlamları var bunun. So bir bağlaçtır bu arada. Bundan dolayı benim hobim, my hobby is nokta nokta. Şimdi şıklarımıza teker teker bakalım. E, bu tür boşluk doldurmalardaki püf noktamız şudur arkadaşlar. Teker teker şıkları, boşlukları yerleştirin. Hangisi mantıklıysa doğru cevabımız da olacak. E, A şıkkından başlıyoruz. Hiç vakit kaybetmeden. Outdoor activities. Outdoor dışarıda yapılan aktiviteler demektir. Ben ilgiliyim dışarıda yapılan aktivitelerle. Bundan dolayı benim hobim e, puzzle yapmaktır, yapboz yapmaktır. Bakın yapboz bir outdoor aktivitesi değildir. Yani dışarıda yapılan aktivitelerden birisi değildir puzzle. O yüzden A şıkkımızı eliyoruz. B şıkkına bakalım. Board games. Board games tahta üzerinde veya herhangi bir zemin üzerinde oynanan oyunlara denir. Board games. E, checkers da dama anlamına gelen bir kelime. Checkers. Evet, dama tahta üzerinde veya herhangi bir zemin üzerinde oynanan bir oyundur. Bu gayet güzel olur buraya. Ben ilgiliyim e, zemin üzerinde oynanan oyunlara. Benim hobim de damadır. Gayet güzel oldu. Biz yine de diğer şıklarımıza bakıyoruz.
Word games kelime oyunları demek. Word kelime biliyorsunuz. Ben ilgiliyim kelime oyunlarıyla. Bundan dolayı benim hobim seesaw yani tahterevalli. Seesaw tahterevalli demek. Ee, hiçbir alakası yok. Tabii ki tahterevalli bir kelime oyunu değildir. Eksi. D'ye geçtik. Music kelimesi var. Ben ilgiliyim müzikle. Tamam, olabilir. Bundan dolayı benim hobim Blind Man's Buff. Körebe. Blind Man's Buff körebe demek. Yazayım buraya. Körebe. Ee, körebe bir müzik değildir tabii ki. O yüzden bunu da eksini koyduk. Doğru cevabımız ne çıktı? Bolu'nun B'si. I am interested in board games. Zemin üzerinde oynanan oyunlarla ilgiliyimdir. So, bundan dolayı my hobby is checkers. Benim hobim damadır. Dama oyunudur. O yüzden doğru cevabımız Bolu'nun B'si. Evet, üçüncü sorumuza geçtik. Bir tablo sorusu almak istedim bu soruda. Genelde bu tablo tarzı sorular e, bu ünitede çıkıyor çünkü. Bakalım şimdi bizim püf noktamız neydi, ipucumuz neydi bu soruları çözerken? Tabloyu kısaca göz gezdiriyoruz. Sadece detaylarına bakmadan cevaplardan sonra detaylı inceliyoruz. Bakın bunu unutmuyoruz. Her zaman böyle, tüm sorularda böyle. Tablomuza şöyle bir bakalım. E, birkaç aktivite var. E, gülen yüz ve somurtkan ifade. Tamam, bakalım şimdi. Yukarıdaki tabloya göre Bob hangi cümleyi söylemiştir? Bob'un söylediği cümleyi bulacağız. Bakalım. Bu arada şurada ne yazıyor onu da okuyalım. Bob's leisure time activities. Leisure time boş vakit demek arkadaşlar. Boş vakit yani free time. Free time kelimesiyle eş anlamlı boş vakit. Bob'un boş vakit aktiviteleri, etkinlikleri, boş vakitlerinde neler yapar onlardan bahsediyor. Şimdi bakalım teker teker. A şıkkı I don't like taking photos. Ben fotoğraf çekmeyi sevmem. Bakın don't like demiş. Bakıyoruz hemen kontrolümüzü yapıyoruz. Fotoğraf çekmeyi gördüğünüz gibi seviyor. O yüzden bu şıkkımı hiç diğerini okumadan bile eliyorum bakın eksi. Çünkü seviyor. Gülen ifade. B'ye bakalım. I like playing marbles. Ben misket oynamayı, marble misket demek. Misket oynamayı severim. Hemen kontrolümüzü yapıyoruz. Misket oynamayı seviyor. Güzel. Devam ediyorum. And taking photos. Fotoğraf çekmeyi de seviyorum. Buradaki like kelimesi hem buna hem buna refer etti, ilgilendirdi. Taking photos bakalım. Gördüğünüz gibi taking photos da yani fotoğraf çekmeyi de seviyor. Güzel. Devam ediyorum. But ama ama I dislike swinging. Swinging de salıncakta sallanmak demek. Fakat ben sevmem, dislike sevmemek demek. Yani şu somurtkan ifade. Ben sevmem salıncakta sallanmayı. Hemen kontrolümü yapıyorum. Evet, sevmiyor. Doğru. Bakın doğru cevabımız hemen çıktı. Biz yine de diğer şıkları her zaman gibi okuyoruz. Sağlamamızı yapalım.
I like taking photos. Fotoğraf çekmeyi seviyorum. Evet, yukarıdan bulmuştuk. Swinging. Salıncakta sallanmayı seviyorum. Hayır. Bakın çarpıydı bu. Ne oldu? C şıkkımız gitti. D. I hate swinging. Salıncakta sallanmaktan nefret ediyorum. Sevmiyorum anlamında. Doğru. Güzel. And I don't like playing marbles. Bakın don't like var. Ben sevmem misket oynamayı. Misket oynamayı seviyordu. Bakın burada gülen ifade vardı. Ama burada don't like dedi. O yüzden Deniz şıkkı da gitmiş oldu. Doğru cevabımız ne kaldı arkadaşlar? Bolu'nun B'si.